Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Değerli izleyenler, Yemen'in güneyindeki Lahiç kentinde Birleşik Arap Emirlikleri destekli ayrılıkçı Güney Geçiş Konseyi birlikleri ile Suudi Arabistan tarafından desteklenen Amerika güçleri arasında çatışma çıktığı bildirildi. Yemen hükümetine bağlı askeri kaynaklardan alınan bilgiye göre Güney Geçiş Konseyi güçlerinin Lahiç'teki tartışmalı bölgede askeri alan oluşturmak istemesi üzerine Suudi Arabistan tarafından desteklenen güçlerle aralarında çatışma çıktı. Lahiç'teki Anet askeri üssü çevresinde yaşanan çatışmalarda her iki taraftan da ölü ve yaralıların olduğu bildirildi. Güney Geçiş Konseyi'nin çatışmalarda Amerika güçleri 2. Tugay'ından 7 kişiyi esir aldığı kaydedildi. Güney Geçiş Konseyi'nin kontrolündeki Anet Askeri Üssü Sözcüsü Mahir El Halimi ise Facebook hesabından yaptığı açıklamada Amerika güçlerinin üssü ele geçirmeye, güneydeki Dali ve Aden arasındaki bağlantı hattını kontrol altına almaya çalıştığını ifade etti. Halimi, Amerika güçlerinin püskürtüldüğünü ve üssün çevresinden geri çekilmeye zorlandığını aktardı. Lahiç kentinde yılbaşından bu yana bazı silahlı aşiretler tarafından desteklenen Amerika 2. Tugayı ile Güney Geçiş Konseyi'ne bağlı Hizam El Emni güçleri arasında gerginlik yaşanıyor.